Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yakışıklı oyuncumuz Alp Navruz'dan yepyeni bir story paylaşımı ile geldim arkadaşlar. Yeni görüntüler, yeni paylaşımlar yapan yakışıklı oyuncumuzun en muhteşem görüntülerinden, en özel karelerinden hazırladığım yepyeni bir videonu sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Yeni görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın arkadaşlar.